Herkese merhabalar. Ben çocuk gelişimi uzmanı Nazlıcan KOCAMANOĞLU. Aslında sizlerle böyle e, video eşliğinde değil de yüz yüze seminerlerde buluşmak isterdim. Ama malumunuz bir pandemi sürecindeyiz ve umuyorum ki bu süreci en yakın zamanda atlatırız. Öncelikle size kendimden bahsetmek istiyorum. Ben İstanbul Gelişim Üniversitesi'nde İngilizce Çocuk Gelişimi lisans bölümünden mezun oldum. E, ardından yine aynı üniversitenin lisansüstü eğitim programına katılarak e, yine çocuk gelişimi üzerine yüksek lisansımı tamamlayarak e, çocuk gelişimi uzmanı unvanını almış bulunmaktayım. E, yine bu süreç içinde İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Hasan Ali Yücel Eğitim Fakültesi'nde de e, pedagojik formasyon eğitimimi tamamladım. E, bunlar devam ederken aile danışmanlığı, oyun ve masal terapistliği eğitimi, e, MOXO dikkat testi testörlüğü eğitimini, WISC-R testörlüğü, e, Denver iki gelişimsel tarama testi e, testörlüğü eğitimlerini aldım. Bunun yanında da çocuk resimleri analizi eğitimini aldım. Ailelerin mesleğimizle ilgili çok yoğun bir kafa karışıklığı olduğunu <laughs> görüyorum. Siz çocuk psikoloğu musunuz? Çocuk pedagoğu musunuz? Ya da çocuklarının dil gelişiminde herhangi bir problem olduğunda dil terapisti misiniz şeklinde. Ancak biz hiçbiri <laughs> değiliz. Çocuk gelişimi çok kapsamlı bir alan. Ee, üç mezun grubunu da içine alan bir meslek aslında çocuk gelişimi. E, liselerin çocuk gelişimi bölümünden mezun olanlara da ülkemizde çocuk gelişimci deniyor. Ön lisans mezunu, yani iki yıllık mezunlara da çocuk gelişimci deniyor. Ve içinde benim de bulunduğum üniversitelerin sağlık bilimleri fakültelerinden mezun olanlara da çocuk gelişimci deniyor. Üniversitelerin sağlık bilimleri fakültelerinden mezun olduktan sonra yüksek lisansını yapanlara da çocuk gelişimi uzmanı unvanı veriliyor. Peki bu çocuk gelişimciler ne yapar? İşleri nedir? Gebelikten başlayarak sizi bebeğinizin gelişimine yönelik bilgilendirir ve de sizlere destek sağlar. Doğumdan ergenliğe kadar. Yani bu ergenlik kaç yaşı kapsıyor? on sekiz yaşına kadar çocuğunuzun bilişsel, motor, dil, sosyal ve duygusal alanlarını destekler, değerlendirir, raporlaştırır ve de gelişim takibi yapar. Bizler birçok meslek grubuyla da işbirliği içindeyiz aslında. Bu meslek grupları nedir? Çocuk ergen psikiyatrları, dil konuşma terapistleri gibi. Aslında çocuğun ihtiyacı olan Asıl desteği kimden alacağınız konusunda size bilgi veriyoruz ve de sizi onlara yönlendiriyoruz. Çocuğunuzda davranış problemi varsa bu konuda da sizlere yardım sağlıyoruz. Bu davranış problemleri nelerdir? Hemen örnek verelim onlara. Yemek yememe olabilir, uyku tuvalet alışkanlığı, saldırganlık, ölüm, kayıp durumları olabilir, boşanma, tırnak yeme, halt ıslatma, yalan söyleme gibi bu konuların çözümlerinde de sizlere destek sağlıyoruz. Çocuğunuzu etkileyen olumsuz bir davranış mı var? Biz bu olumsuz olan davranışı tespit ediyoruz ve de sonrasında sizlerle, yani ailelerle işbirliği halinde olarak e, bu durumu en aza indirgemeye çalışıyoruz. Hatta yok etmeyi de hedefliyoruz. Aile içindeki değişikliklerde çocuğa nasıl yaklaşacağınız konusunda da size bilgi ve destek sağlıyoruz. Gelişimsel bir eksikliği ya da gelişimsel bir geriliği olan çocuklarda da e, bu konu nasıl desteklenir, neler yapılmalı, bunlarla ilgili size yardımda bulunuyoruz, destek sağlıyoruz ve de çocuğu da gelişimsel takibe alıyoruz tabii ki. Ee, anne baba tutumları, anne baba eğitimleri, aile danışmanları, hatta bu televizyonda izlediğiniz çocuk kanalı, çocuk tiyatrolarında, çocuk yayın evlerinde, hatta oyuncak üretimlerinde bile danışmanlık yapabiliyor çocuk gelişimciler. Bazı sebeplerden ötürü hastanede tedavi, uzun süre tedavi görmesi gereken çocuklarımızla da gelişim desteği sağlıyoruz. Onlarla beraber e, hikayeler okuyoruz, oyunlar oynuyoruz, aktiviteler yapıyoruz. Tabii ki bunları yaparken gelişimlerini de e, takip altında tutuyoruz. Birçok meslektaşım diyecektir ki biz okul öncesinde de çalışıyoruz. Ancak e, okul öncesinde çalışmak için pedagojik formasyon eğitimini almanız gerekiyor. O sertifikaya sahip olmanız gerekiyor. Daha sağlıklı bir eğitim verebilmeniz için. E, çocuk gelişimciler aynı zamanda hastanelerde çocuk gelişimci olarak ya da e, yüksek lisansını tamamladıktan sonra da çocuk gelişimi uzmanı olarak hastanelerde görev yapabilirler. Ve ailelerde genel bir sorun olan kardeş kıskançlığı ya da kardeşler arası ilişkileri düzeltmelerde de sizlere destek sağlıyoruz. Çocuklarınızın özel ilgi, yetenek ve becerilerini öğrenme, özel öğrenme güçlüğü, erken tanı ile ilgili sizlere rehberlik sağlıyoruz. Yani kısacası çocuğunuzun tüm gelişim alanlarını değerlendiriyoruz, raporluyoruz ve düzenli olarak takip alıyoruz. Umuyorum ki akıllara takılan kafa karışıklıklarını bir nebze de olsa giderebilmişimdir. Sizlere yol gösterici olabilmişimdir. Aklınıza takılan herhangi bir şey olduğunda bana D M yoluyla ulaşabilirsiniz. Videonun altına yorum yapabilirsiniz, sorularınızı yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni etkinliklerle geliyorum. Hepsi birbirinden güzel. Beklemede kalın.
Kucak dolusu sevgilerimi iletiyorum ve sağlıklı günler diliyorum. Sağlıkla kalın.